Kendimi geceye vurduğum bir zamandı. Yürek sızlatan yağmurlar yağıyordu gözlerimde. Ben ne zaman senden gitsem sen usulca yanıma sokulup hatırlatıyordun kendini. Kim kopardı bizi bizden diye soruyorduk şiirlerde. Yanıtını, yanıtını bulamıyorduk. Ben kendimi tüketirken yalan sevdalarda, sen uzak kıtaların uzak kentlerinde şarkısını dinliyordun hasretin. Ben uzağına düşünce atıyordun kendini o yalnızlık uçurumlarından aşağıya. Sonra gün dönüyor, ben dönüp dolaşıp yine sana vuruyorum kendimi. Aşamıyordum aramıza ördüğüm duvarları. Her şeyimiz hasretken birbirine biz ayrı kalıyorduk birbirimizden kilometrelerce uzakta. Bir çocuk gibi seviniyordum telefonum her çaldığında. Tüm duvarlara rağmen yüreğim gelişini bekliyordu. İnatla vazgeçmeyeceğimi haykırıyordum gecelere. Gittiğin günün üzerinden yıllar geçmişti ama ben hala aynı acıyı taşıyordum ve her gün yeniden başlıyordum sigaraya, içmeye. İki yıl boyunca her gün yazdığım ayrılık gecesinin her sayfasından gözyaşım vardı. Her sayfasında sen, biz, kanatları kırılmış bir güvercin. Yaşanmamış hatıralar vardı. Sadece ikimizin bildiği harflerle şifreli mektuplar yazıyordum sana. İçinde mutluluktan eser kalmadı. Seni seven yüreğime bir umut ver diyordum. O günlerde umut senden, benden bir parçaydı ama yabancıydı bize. Sadece yokluğunu düşünmek bile hayatın tüm renklerini siliyordu gözlerimden. Sen nereye baksan orada ben vardım da. Sen nerelerdeydin sevdiğim? Seni bana getirmeyen her günün sonunda hayallerim batıyordu güneş gibi. Ellerimde papatyalar soluyordu. Göğsüne düşen bir gözyaşı oluyordu. Senden uzakta döktüğüm yaşlar saplanıyordu göğsüme hançer gibi. Yeter artık diyordun. Bir yaz günü sabah vaktindeki gün yeni kavuşmuştu aydınlığa. Güvercinleri izledik balkonun bir köşesinde. Gözlerimizde hüzün, dilimiz suskun. Okuma diyordun. Okuma acıyı ve aşkı anlatan kitapları. Nasıl olsa yaşayacak ve sen yazacaksın acının ve aşkın kitabını. Unutur muyum sanıyorsun bindiğin otobüsün ardından boynu bükük giden hayallerine bakıyormuşçasına kırgın bakışlarını? Unutur muyum sen bir başkasından bahsederken ellerindeki çay bardağının kırılışını, kanları, sinirden duvarlara vurup içtiğin ellerini ve gittiğin gün içtiğim ilk sigaranın başımı nasıl döndürdüğünü unutabilir miyim bir kaldırımda küçük bir kediye sevdamızı, sevdanı anlattığını? Ki sen kaldırımlara yazdın ve kaldırımlarda yaşadın bir aşkın tarihini, kendi tarihini unutarak. Unutmam. Yıllar geçti, unutamadım.
Sensizliği de unutmadım. Yaşanmış yıllar yokluğun kadar acıttı canımı, yüreğimi. Şimdi ben unutulmaz, vazgeçilmez dediğim seni bıraktığım bir yalnızlık uçurumunun başında. İstersen bırak kendini o boşluğa ya da dönüp hızlı adımlarla yürü bana gelen yollarda. Dün olduğu gibi bugün de kapım açık sana, hem evimin hem de yüreğimin kapısı. Yeter ki, yeter ki sen gel bana, sen gel bana.